Arkadaşlar, bugün lanetli bebek Necmi'ye bakmaya geldik.
Arkadaşlar, bugün ne oynatı bebek Necmi oraya gidiyor.
Şu an Necmi'nin annesi konuşuyor, sonra ineceğiz. Bayağıdır oynamayınca güncellemeler geliyor.
Gel tamam.
Tamam.
Onları biliyorum. Ben buraya gidiyorum. Ah, kilitli. Aa, çiçek çok güzelmiş. Dur çiçeğe bakalım. <gasps> Anahtar.
Sanırım annesi anahtar koymuş. Merhaba Necmi bebek.
Ama hızlı. Hadi ya.
Sakin ol Hümeyra.
Süre bitecek.
Hümeyra skip. Bak.
Skip burada.
Hadi. Aa, Necmi bebek kıyafet de varmış.
Yok ya, bu kalsın.
Evet bence de. Hadi bakalım basıyoruz. Birinci gece.
Selam bebek. Nasılsın?
Benim adım bebek değil, Necmi bebek.
Ben sana bebek. İşte bir bana. Sıkır altına sıçma, tamam mı?
Tamam, çizeceğim.
Seni kusuruklu. Şişko. Aa, kilo olmuş. Dombili. Anne nasıl yetiştirdi seni?
Ne oluyor lan?
Sakın kaybolma.
Ne oluyor Hümeyra?
Yok tablet ya. Hani tablet ya. Bak sana kızarım ha. Hadi gidiyoruz yatağa bebe.
Oy. Oy.
Gidiyoruz. Sana masal okuyacağım bebek.
Ben masalımı okuyabilir miyim? Peki tamam. Ama ben güzel masal anlatıyorum.
Ben anlatıyorum.
Peki kraliçe kedi.
Kıyı boyunca uzak diyarlarda tepesinde karanlık yıldızlara giden derin uykudaydı. Bir kere yatağına atlayana kadar gizli bir bahçe buldum. Öf, geçilmişti.
O da dinlemeden uyuyor bak.
<laughs>
Dur onu oyuncağın yanına koyalım.
Şimdi ağlar mağlar ister.
Evet. Ama onun ikizi var burada. Bak evet, çok güzel değil mi?
Peri. Ama pelis oyuncağı. Oğlum ne oluyor?
Tavşanı da koyacağım.
Oğlum yeter, bir tane oyuncak istedi yeter.
Yok, bunun hepsini koyacağım.
Dünyayı da mı alacaksın?
Aha. Hatta dur. Bakayım başka ne alabiliyoruz?
Bunu alamıyoruz. Hadi biraz yatalım artık.
O kapıyı açtı değil mi?
Yok, açma. Açmış. Meğer çok çok ses var Hümeyra.
Ebesin dikkat.
Vallahi altına sıçarım.
Kara kedi.
Bu arada kara kedi güncellemesi de var. Ya ne güzel tüydük bebek ağlıyor ya.
Şu kara kediyi alalım.
Bakayım burada kara kedi de var mı odada?
Otistik.
Neyse.
Gece gece sen niye alıyorsun mal?
Bir dakika, sen nasıl geldin buraya bebiş?
Arkadaşlar bence bu kadar yeterli. Yoksa YouTube kabul etmeyecek. Uyutalım ve bu dizi bitsin.
Evet, bence de.
Görüşürüz. Öptük.